Selamlar biraderlerim, bropalarım. Kanalımda daha çok böyle program öğretsem de video editing, Photoshop'muş falan. Site nasıl yapılır videoları da kanalımda çokça tutuyor. Daha önce yayınladığım videoların altında da böyle abi basit şekilde site nasıl yapılır, işte ücretsiz haliyle site nasıl yapılır onu öğret gibi mesajlar gelmişti. Bu yorumları göze alarak şuna karar verdim. Google Sites. Google siteler yani. Çoğu insanın bilmediği Google üzerinden ücretsiz, yüzde yüz ücretsiz site yaptığımız bir araç var. Şimdi hızlıca bilgisayarımıza geçeceğiz. Ücretsiz kişisel web sitenizi sıfır T L'ye Google üzerinden nasıl oluşturursunuz onu göstereceğim kankalar ve sonrasında da bunu bir domain'e nasıl bağlarız onu da o şekilde göstermiş olacağım. Hemen geçelim. Şimdi Google'a girdikten sonra Sites yazsanız yeterli. Google Sites'tan oturum açın geliyor. Hemen Gmail'imizle giriş yapacağız. Şimdi Google sitelere girdiğinizde size şunu söylüyor. İlk sitenizi oluşturmaya başlayın. Yeni bir site oluşturmak için artı simgesine tıklayın diyor. Siz buradan artı sitesine tıklayabilirsiniz. Ama burada şablon galerisi diye bir şey var. Üzerine tıkladınız. Şablon galerisini açtınız. Aslında orada beş tane falan gözüküyordu. Birkaç tane daha var aşağıda. Ve burada mesela küçük ölçekli işletme, eğitim, iş gibi hazır siteler var. Ve bunların kullanımı, yapımı falan çok basit. Şimdi geliyoruz. Mesela öğrenci portföyü diyor. Köpek gezdirici. Bak bunlar acayipmiş mesela. Köpek gezdiriciyi kullanalım. Böyle bir iş var bu arada. Ben bir kere görmüştüm böyle saatlik gidiyorsun birinin köpeğini gezdiriyorsun, sana altmış lira falan veriyordu. Onun uygulamasını yapmışlardı lan. Şimdi burada sitemiz açılıyor. Bak çok basit. Site adını buraya giriyorsun. Geri geliyoruz. Burada restoran var. Güzellik salonu diye bir şey var mesela. Güzellik salonuna bakalım. Evet, gayet şık mesela. Bu şekilde bir site yapabilirsiniz kendinize. Şimdi geliyoruz. Buradan istediğimiz yazıyı ilk önce değiştireceğiz. Yani sitenin detaylı ayarlarını nasıl yaparız? Çok basit abi, bak çok basit. Size basit yöntemler göstereceğim. Şimdi gezinme ayarlarına tıklayın. Burada gezinme ayarlarının temel ayarları içerdiğini unutmayın kankalar. Yani bak tepe değeri, ulan tepe değeri ne? Header mesela. Header'ı yana koyabilirsin bu şekilde. Buradan üç noktaya tıklayıp bu şekilde açılmasını sağlayabilirsin ki bence bu daha şık. Veya işte üste al dediğinde de bu şekilde üste almış olursun hizmetler hakkında vesaire. Yandan diyorum. Yan daha çok hoşuma gitti. Rengi mesela saydam, üst tarafı bembeyaz yapabilirsiniz veya simsiyah yapabilirsiniz ama bu konuda saydam olması fotoğrafımız görünmesi açısından daha iyi. Marka görselleri. Diyor ki logo yap diyor. Ya bu logoyu yapmak çok basit. Nasıl çok basit? Atıyorum Freepik'e git bak. Ücretsiz bir yer gösterelim. Logo dedik ve burada assets'ler masetler çıkıyor. Buradan P S D'ye tıklayın mesela. Eğer Photoshop'ta yapmak istiyorsanız Free'ye de tıklayalım. Ücretsiz Photoshop görsellerini görelim. Bir sürü logo şablonu var. Şu hoşuma gitti. Bunu indirelim. Free download. Şimdi projeyi açtıktan sonra diyor ki your image here diyor. Buraya koyabilirsin diyor. İçerisine giriyoruz mesela. Bu kalsın mesela. Kuaför Spo yazdım. Atıyorum. Ve bunun da fontunu güzel Yine kendi sürekli kullandığım Montserrat Black yapalım mesela. C T R L S yaptık. Ve gördüğümüz gibi mesela kuaför Spo yazdık. Arka planda sildik ve bunu gelip buradan bir kopyayı kaydet. P N G'yi seçiyorsunuz. Kuaför logo dedik. Hazır logomuzu yaptık. Karşıya yükle dedik. Kuaförü yaptı. Alternatif metin. Kuaför Spo yazdık. Temada kullanılacak renkleri seçin diyor. Bak bunları koyabilirsin. Bu da aslında kuaför logo. Bunları tek tek ayrı ayrı yapabilirsiniz. Yani bu doğru bir şey değil. Normalde yazı yazmasaydı daha iyiydi. Neyse. Özel alanlar diyor. Diyor ki alanınız nokta com özel alanıyla siteyi daha kolay hatırlanabilir hale getirin. Buna en sonda değineceğim. Burada analizler. Ya aslında çok basit. Bunları benim normalde göstermem bile çok mantıklı değil de. Üzerine geliyorsun. Güzel görünüm ve iyi hissedin. Saçlarınızın dostudur. Ne bileyim, hiçbir şey de gelmedi ya. Çok kötüymüşüm bu konuda. Hepsini seçelim. Başlık diyor. Mesela buradan font seçebiliriz. Montserrat uyumlu olsun. Kuaför Spo. Bunu enter'a basalım. En iyi hizmet, en iyi stiller. Yaparsak, yaparsak biz yaparız. Bunu da yaptık. Bunu da ince yapalım mesela. Anladın mı? Bak buraya şimdi fotoğraf koyacağız. Dükkanınızın fotoğrafını çektiniz diyelim. Dükkanınızın fotoğrafınızı koyabilirsiniz. Mesela buradan bunu indirelim. Şimdi fotoğrafı çekip üzerine bırakabilirsiniz. Normal bu şekilde parça parça koyabilirsiniz. Ama normalde şöyle de yapabiliriz. Şimdi arkada resmi değiştir geliyor zaten. Karşıya yükle. Fotoğrafımızı seçtik. Bakın gördüğünüz gibi okunaklı olması için bu şekilde gölge falan ekliyor. Bak bu şekilde daha güzel bence. Sonra diyor ki belirli bir site e, stilistle mi konuşmanız gerekiyor? Telefon görüşmesi planla. Bize ulaşın dedik. Hemen buradan yine Montserrat Black yapalım. Ama bunu italik yapmak istemiyorum. Bize ulaşın. Buradan telefon görüşmesi planla diyor ve bu sayfaya iletiyor. İletişim sayfasında güncelle dedik. Bu mesela bizi iletişim sayfasına atacak. Geleceğiz buradan iletişim sayfasını düzenleyeceğiz. Bütün sayfaları tek tek düzenleyebilirsiniz. Geliyorsunuz. Hakkında ne yapıyoruz? Kimiz? Bizim kuaförümüzde kimler var lan? Çok basit ya. Ya bu işi Google'ın yapması bence muazzam. Fiyat listesi koymuş. Fön otuz iki lira, kırk sekiz lira. Bunu kim yaptı lan? Bunu Google'ın kendi çalışanları mı yapıyor acaba? Neyse işte. Tekrar tekrar düzenlemek için ne yapıyorsun mesela? Üzerine tıklıyorsun. Resmi değiştir diyorsun. Veya hakkımızda kimiz dedik. Sonra geliyorsun. Buradan biz kimiz dedik. Sonra burada fotoğrafınız var. İşte bak burada. Şimdi burada bizi iletişim sayfasında da attığında zaten direkt geliyoruz. Burada arama bölümü var. Biz bunu site olarak nasıl alırız? Yayınlaya tıklarız. Yayınlaya tıkladıktan sonra burada web adresi nasıl olsun? Kuaför Spo dedik mesela. Bak şimdi. Hemen yayınla der demez bize artık bir site veriyor. Bak ne dedi? Siteniz başarıyla koyuldu. Aa bak bu kadar. sites nokta google nokta com view kuaför Spo ana sayfa. İletişime gidiyorsun. İletişim sayfasına götürüyor. Ana sayfa. Telefon görüşmesi planla diyorsun. İletişime atıyor. Bak çok basit. Bizim burada şöyle bir soru işaretimiz geliyor. Abicim tamam. Sitemizi yapıyoruz. Bu bizim için kolay. Yayınlaya tıkladığımızda Yayınlama ayarları. Şimdi burada diyor ki özel alan ekle. Bak burada yönet diyorsun. Kurulumu başlat diyorsun. Diyor ki alan satın almak ister misin? Alan satın alın dediğinde bize Google Domains açıyor ve Google Domains'ten bizim bir domain almamızı istiyor ve bunu bağlayabilir. Mesela kuaför Spo. Şimdi sonuçlar dedik ve bu şekilde yıllık işte infolar, orglar, morglar, kuaförspo nokta com yıllık yüz doksan beş lira. Bunu alabilirsin. Ama ve lakin şimdi ben normalde sitelerimi nereden alıyorum? Daha önceki videolarımdan da hatırlarsınız, ben bütün işlerimi Hostinger'den yapıyorum. Geliyorum hostingimi Hostinger'den satın alıyorum. Domainimi de hepsini buradan satın alıyorum. V P S falan dahil. Ben normalde işte benim aşağıda hatta indirim kodu da veririm. İndirim koduyla girdiniz, bu siteden sepet eklediniz, bir satın alım yaptınız. Şimdi burada bize bir sürü seçenek sunuyor. İşte on iki aylık alabilirsin, yirmi dört ay, kırk sekiz ay. Şimdi bu şekilde seçenekler zaten aylık altmış liradan kırk beş liraya kadar düşüyor. Siz mesela on iki aylık almak istediniz. on iki aylığa geliyorsun, kupon koduna da yazıyorsun Onur yedi. Geliyorsun ekstra indirim alıyorsun, yedi yüz doksan liraya düşüyor ve bir yıllık hosting ve domaini satın almış oluyorsun. Aslında uygun fiyata geliyor gayet. Hostinger'den aldınız diyelim domaini. Geliyorsunuz buradan yayınlama ayarlarına. Yayınlama ayarlarında yönet dediniz ve burada kurulumu başlat diyorsunuz. Üçüncü taraftan alan kullanın dediniz. Yani hali hazırda zaten domaininiz var. İleri diyorsunuz. İleri dedikten sonra domaininizi yazıyorsunuz. Bunu yazdınız mesela. Bak bu alan doğrulanmamış diyor. Hemen sahipliğinizi doğrulayın dediniz. Ve sonrasında geliyorsunuz alan I D'nizi seçin falan filan işte. Biz diğer yani farklı bir yerden aldık diyelim. Ve burada T X T kaydını ekle diyor. Zaten buradan sonrasında önceki Hostinger videomu izleyebilirsiniz. Çok kolay biçimde Canva'dan site yapmıştım. Aynı mantık, T X T dosyasını ekliyorsunuz. Şimdi bunu yaptınız. Bunu yapamazsanız zaten altta C name kaydı ekle diyerek de adını, soyadını, işte hedefini yazdığınızda da aynı şekilde doğrulayabiliyorsunuz. Google sitelere domaininizi ekledikten sonra oradan sonraki işlemleri yapabilirsiniz. Zaten domains nokta google nokta com'a giriyorsunuz. Eğer ki direkt bütün domaini her şeyle birlikte aktarmak istediniz. Size ait olan bir alanı aktarın diyorsunuz. Hosting'e de bağlı olmasını istemediniz. Ve burada geliyorsunuz aktarmak istediğin alan adı. Gir dedin ve sizden kilit kodu isteyecek. Ha, diyor ki yetkilendirme kodunu al ve yüz doksan beş T L Google Domains'e aktarılma ücretini de öde diyor. Ama ben bunu önermiyorum. Çok mantıklı gelmiyor çünkü bana. Onu da yapabilirsiniz. Üçüncü olarak da yine aynı şekilde File Manager'a giriyorsunuz. File Manager'a girdikten sonra orada H T Access, Public H T M L'in içerisindeki H T Access dosyasına redirect boşluk üç yüz bir boşluk slash boşluk sitenizi yazıyorsunuz. Bu şekilde yönlendirmenizi yapabilirsiniz. Başka dosyalar olmasına gerek yok. Siteyi sadece yönlendirme yapmak için neler gerekiyor yine dediğim gibi bir önceki videomda daha detaylı biçimde göreceksiniz. Ben bu videoda Google sitelerle site kurulur mu onu anlatmaya çalıştım kankalar. Kısa biçimde de anlattım. Çok basit. sites nokta google nokta com bu kadar. Giriyorsun, siteni oluşturuyorsun, linki de alıyorsun. Yönlendirme de yapabilirsin.
bit nokta l'den de yönlendirme yapabilirsin. Bu da bu şekilde bir site kurulum videosu olsun. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankalar. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olun ve beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basın ki ben de bundan sonra bu şekilde yine içerikler üretebileyim kankalar. Spankram adıyla Instagram'dan ve TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.